Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben iyiyim. Teşekkürler. Bugün sizlerle birlikte kameraman düz tutsana ya.
Tutuyorum be.
Bugün drone'umuzu tanıtacağız. Normalde drone açılışı olacaktı. Yapamadık. Drone tanıtım yapalım. Şimdi ilk önce drone'umuzdan başlayalım. Ya, biraz yakınlaş. Yeter. Şöyle tut. Tut. Getir. Getir getir getir. Heh, tamam. Şimdi size özelliklerini söylüyorum. Bu şu kafatası gibi bir yer var. O uydusu arkadaşlar. Korumalıkları var. Yanlarda gördüğünüz gibi. Pervaneleri. Açma kapama. Bu ise gece şeyi mesela kaybolduğunda görebilsinler diye şunları vermişler. Ya siz anladınız ne dediğimi. Kameramız
360 dönebiliyor.
derece, evet. Şimdi özelliklerini tanıtalım. Burada Wi-Fi kamera fotoğrafı, dönme 360 derece, uydu, takla atma, ışık atma var. Ve sponsor olarak söylüyoruz. Telif atmayın ha, marka. Size tanıtım yapıyoruz. Adem Evo markadan aldık. Yerli üretim. Yerli üretimde arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. 2500 TL alındı. Ve burada yazıyor. Bak. Mesela burada kamera çekme, uydu atma falan filan her şey var.
He. Hocam.
Sensör durma her şeyi. Ve burada mesela QR kodu var. Şu numarayı göstermeyeyim. Bekle. Numarayı göstermeyeyim. Ama numarayı alabiliyor musunuz? QR kodu var. QR kodu ile mesaj gönderebiliyorsunuz. 700 ping, 1080 ping, 4K Ultra HD. Böyle yerli Türk malı bir üretim tavsiye ediyorum.
Dur dur dur.
Çantası da güzel. Çantası da böyle kalemlik kutusu gibi bir şey.
Kalemlik gibi. Kalemlik.
Ama bu daha ziyade bu daha güzel.
Bakın.
İçinde ne çıkıyor göstereyim size.
Pok çıkıyor.
Kumandası, yedek şeyleri, garantisi. Tavsiye ederim bu tarz şeyleri. Bence tavsiye ediyor muyum? Ediyorum tabii ki. Çok güzel bir marka. Turuncusu var, siyah var. Böyle renk renk var.
Turuncusu daha şey duruyor. Kaybolduğunda daha yüksek iyi duruyor.
Yani böyle hafif bir drone arkadaşlar. Yani 750 gramın altı. Güzel, ışıklı.
Hadi size göstereyim. Bekle.
Kaç konusu bu da var.
Kameraman hayır o da olsun. Şimdi tut tut tut.
Arkadaşlar bir de burada bataryası var.
Tamam onu ver, onu ver.
Bataryası böyle.
Onu ver, onu ver.
Bekleyin arkadaşlar.
Onu ver.
Sonra ben çıkartamam.
Çıkar.
Çıkartamam kanka.
Kırma.
Tamam. Çıkmıyor mu?
Aha çıktı.
Çıkmayan şey yapmışlar çocuklar.
Dur. Kamera. Kameraman.
Takıyoruz.
Aha taktık.
Haydi bismillah.
Hadi bismillah diyoruz. Güzel bir ses çıktı.
Bakın arkadaşlar ışıklarımız. Şimdi evin içinde uçuracağız.
İlk önce uçurmayacağız. Tek size göstereceğiz.
Uçuracağız amık. Antenlerini çıkar bakayım. Sesi duydun mu? Amık bir versene Ali. Ne oluyor amık?
Dur ayarladım. Eğer elleme. Aniden kalkar.
Allah Allah. Ben biraz uzak durayım arkadaşlar. Burada da durun.
Gördüğünüz gibi böyle.
2 saniye.
Eğer düzgünce bir tutar mısın?
Bekleyin. Tam özür dilerim. Arkadaşlar bu arada ben biraz uzak duracağım. Belki etimizi parçalıyor o kadar.
Niye bu kalkmıyor? Arkadaşlar kaldırmayı biliyor. Şöyle.
Abi versene. Ben biliyorum. Ama Ali ayarlamak istedi.
Dur. Çift diyor. Kalkmıyor. Niye? İyice mi şarj doldurmadım?
Şarjı kaç?
Şu an kaldırmaya çalışıyorum. Herhalde uydulara bağlanmadık olabilir.
Aa doğru. Ön kaldırıyor mu? Ay bir daha ön kaldıracağız. Bakın.
Bakın kamerası oynuyor.
Bakın arkadaşlar bakın.
Böyle gördüğünüz gibi.
Ali ben ayarlayayım mı bir be?
Oğlum bir dur. Dur oğlum. Kaldırmaya çalışıyorum.
Ben biraz uzak durayım en iyisi. Şimdi telefona gel abim beni döver döver.
Uyduları da ayarladık da.
Otistik drone neden çalışmıyor? Otistik drone.
Acaba şöyle olabilir mi?
Arkadaşlar kalkmıyor. Herhalde uydulara bağlanmamış da olabiliriz. Tek sizi böyle tanıttık. Yani tanıtım için açtık.
El bir versene.
Arkadaşlar drone'umuz böyle şekildeydi. Sizi seviyorum. Teşekkürler benim dinlediğiniz için. Sizi seviyorum. Teşekkürler. Bay bay. Kapa.